Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ve yine bugün yine bir avare daha yakaladık. <laughs> Bugün ee, yani o aynı gün değil, farklı bir gün. Ee, arkadaşlar gördüğünüz gibi bu elimde tuttuğum kuş e, Bursa oynarı. E, gerçekten güzel renklere sahip olan bir kuş şu an elimdeki kuş. E, bayağı da bir ederi vardır muhtemelen çünkü e, tamamen orijinal duruyor. Ben çok anlamam Bursa oynarından ama e, daha öncelerde beslediğim için biliyorum biraz. E, ak kanat ak kuyruk. Şöyle bakarsanız e, boyun altında e, yaşmakları var biraz. Genel olarak e, zifiri yeşil e, şallı diyorlar bunlara. Şöyle elimde de rahat tutayım biraz. Yeşil şallı diyorlar bunlara. <clears throat> Bakın arka tarafına doğru falan. <clears throat> Işığın derecesinden kötü kötü gözüküyor şu an. Arkadaşlar kuşu yakaladım. Şöyle göstereyim. Ayağında plaka var. Ayağındaki plakayı tabii gösterebilirsek şöyle bakın. Ayağında e, krom kesilmez bir plaka var. Gayet güzel, gayet e, kalıplı. E, bayağı da bir e, ederi olan bir kuş. Gerçekten hani ya bu, bu renklere falan kolay bulunmuyor cidden. Yani biraz bozuk oluyor bazı oynarlar. Bu bayağı sağlam bir şeye benziyor. Yani çok da anlamam, hani aşırı anlamam oynardan ama güzel bir kuşa benziyor arkadaşlar. Şöyle bizim e, diğer kaçağımızın yanına koyalım. Bunu biliyorsunuz dün yakaladım bu kaçağı. Şöyle kapısını açalım arkadaşlar. Şöyle koyalım ve biraz da şeyde inceleyelim. Yerde inceleyelim hayvanı. Bakın. Şöyle oynar. Atmaca gibi kuş yani arkadaşlar. Dişi bir kuş. Dişi olmasına rağmen bayağı şöyle bir hani sallı kuş, bakın şöyle bir hani uzun uzun vücut yapısına sahip. Yani uçsa var ya <laughs> zehir gibi uçacak bir kuşa benziyor. Ee, ama muhtemelen adam bunu damızlıktan kaçırmış. Çünkü oynar kuşları kolay kolay arkadaşlar evlerini bırakıp hiçbir eve gitmezler. Muhtemelen damızlıktan kaçtı kuş, yani çevreyi bilmiyordu muhtemelen. Ee, yani zaten çok da hani sinekten falan inmedi kuş. Çok alçaktan geldi birden. Anlamadım yani, birden iniverdi kuşların arasına. Çok da aç kalmış. Hemen bakın burayı yemlik falan koydum, suluk koydum. Biliyorsunuz burada bıldırcınlar vardı. Onları arkadaşlar e, çok güzel bir kümes yaptım onlara. E, daha güzel bir sistem yaptım. E, bıldırcınların kaçmaması için. Hani burada sürekli kapıyı açtığımda falan yem, yem su koyma sıkıntısı oluyordu. Ve yumurtaları toplamak için e, burada sıkıntı yaşayacaktım. Hemen şimdi yeni yaptığım kümese geçeceğim ve o kümesin e, nasıl yaptığımı da bölüm bölüm çektim. Onun için de ayrı bir video yaptım. Onu da yakında elinize geçer o da. O kümesi önce bir gösterelim. Şimdi e, bu oynar hakkında ne düşünüyorsunuz? Eğer besleyenler varsa. Çünkü bayağı sağlam bir şeye benziyor. Göz çevresine baktım da arkadaşlar. Yani e, güzel bir ırka benziyor yani. Hani çok anlamamakla birlikte. Ama yine de e, çok da yabancı değilim şey Bursa oynarlarına. Şöyle bakın. Sistemi göstereyim arkadaşlar. Güzel bir sistem kurdum buraya ben. Bıldırcınlar için bakın şöyle.
Bence bayağı güzel oldu. Ee, şöyle çok belli olmuyor tellerden dolayı, hani teller, tel-, tellerin ne konumda olduğu. Şu an üzerlerinde durdukları tel arkadaşlar, e, P V C kaplı bir tel. E, yani paslanmaz bir tel. E, üstü P V C kaplı tel. E, sık, sık şeyli, sık aralıklı. Bakın, e, dışkılar hemen buraya düşüyor. Hiçbir türlü pislenme olmuyor hayvanlarda. Buraya da bir muşamba kestireceğim. Çok rahat bir şekilde temizleyeceğim. Temizleme açısından o, o, o şekilde rahatız. Yani kuşlar buradan kaçamıyorlar. E, yem su açısından da buradan rahatız. Çünkü hemen yemliği şuradan çıkartıyorum. Şurada küçük bir pencere açtım. Bakın şöyle bir tane pencere açtım. Bakın gördünüz mü? Buradan böyle elimle alıp takıyorum buraya yem, yemli suyu. Arkadaşlar rahat bir şekilde. Ee, daha sonra arkadaşlar, e, yumurtlama işine gelirsek yumurtaları nasıl toplayacaksın derseniz bu eğimli arkadaşlar. Şu an üzerlerinde bulunduğu tel eğimli, hafif meyilli bir tel. O yüzden hani buradan yumurtladıkları zaman aşağı doğru yuvarlanacak ve şurada gördüğünüz hazneye düşecek. Bakın burada bir hazne var. Burası boşluk arkadaşlar. Bakın şöyle parmağımı görüyorsunuz. Buradan şu aradan geliyor, buraya düşüyor. Ben de buradan elimle rahatlıkla toplayabiliyorum. Güzel bir sistem yaptık. Yani arkadaşlar güzel oldu diye tahmin ediyorum. Bir tek eksiği şu an işte, e, şuraya bir muşamba kestirmek olacak. E, tabi diyeceksiniz hani kuşlar burada, e, sıkılır falan filan. E, yani birçok bıldırcın yetiştirenlere baktım arkadaşlar. Bu, bu şekilde kafeslerde yetiştiriyorlar. Yani, e, çok yüksek olmaması gerekiyormuş tava-, tavan için. Çünkü kafalarını sürekli çarpıyorlar. Bakın şu an hiçbir hani, e, atlama gö-, yapmıyorlar. Çünkü, e, tavan yüksek değil o kadar. O yüzden atlamıyor hayvanlar. E, bu şekilde daha rahat yumurtluyorlarmış. E, toprak konusuna gelirsek de toprak, e, dün bir toprağa koydum arkadaşlar hayvanları. Hayvanlar bir banyo yaptılar, toprak banyosu. Ya güzel, keyifli oluyor. Fakat ama benim hani bu bulunduğum şartlar altında toprak koymam, e, buraya sıkıntı olacaktır. Belki ilerleyen zamanlarda daha fazla, e, büyük bir kümes yaparsam oraya ge-, geçtiklerini toprağa koyabilirim hayvanları. Bu şekilde genel olarak hayvanlar. E, burada yemlik suluk bu şekil. E, suları bitmiş, onu koyacağım. Daha şimdi daha yeni geldim. Suları bitmiş. E, bu s-, yemlik suluk sistemine de bir daha iyi, iyi bir düzen getirebilirim. E, şimdilik bu kadar yeterli bunlara. Bir suluk daha alacağım şöyle küçük. Yani iki suluk iki yemlik olacak hayvanlarda. Bu şekilde yaz aylarında olduğumuz için yani su, suyu çabuk bitiriyorlar. O yüzden bir suluk daha alacağım. Ee, o şekilde yeter. Şu an dört dişi bir erkek var burada. Yani bunu nasıl yaptığımı da bölüm bölüm çektim arkadaşlar. Ee, yani aslında kolay gibi gözüküyor ama kolay olmadı. Yani çok, ee, hani kafamda bir, çünkü bir proje yoktu, o yüzden kolay olmadı. Ge-, geri gelecek olursak benim kendi güvercinlerime bakalım. Durumlar ne durumda.
Şöyle bakarsak eğer, ee, şurada bizim mavi hünkârımız yatıyor. Onun yavrusu burada yere inmiş. Artık yemiyor arkadaşlar bunlar. Diğer mavi erkeğimiz de orada taş yiyor. Postalarımız burada. İstanbullar burada. Beyazımız yumurtasında yatıyor. Burada da e, çam kabuğu kanatımız ilk yumurtasını yapmış arkadaşlar bu arada. E, maşallahınızı alırım. Çünkü yavrular daha bakın yemeğe yeni düştü. Yerdeki şu an yavru. Bakın şurada kafasını yukarı kaldırdı. Yavrular daha yeni yeme düştü. Hemen yumurtladılar. Abi bunlar zaten yeme düşmeden yumurtladı. Bunlar <laughs> bunlar bayağı şeymiş. Ee, yani anaç oldular bunlar. Güzel damızlık oldu bunlar. Ve damızlık demişken arkadaşlar bu erkeği dün inanın hepsini beraber bir uçurdum. Muhteşem uçtular. Yani keşke video çekseydim. Çok pişman oldum video çekmediğime. Çok güzel uçtular arkadaşlar kuşlar. Ee, genel itibariyle bu şekilde. Ben bir çıkayım önlerinden, şu yemliği de alayım. İçine biraz yem koyalım. Şu biraz e, sevmedikleri yemler kalmış. Şurada bakın. Ee, birkaç bıldırcın tohumları var. Bıldırcın diyorum. E, muhabbet kuşu tohumları var. Onları fazla sevmiyor arkadaşlar. Bizim kuşlar. Yemiyorlar. Yani ayırt ediyorlar. Bilmiyorum. Neden? Ben de onları hep bu şekilde alıyorum böyle. Şuraya döküyorum ki burada da şeyler var. Ee, kumrular falan geliyor. Kumruların da yavruları var. Onlar falan yiyorlar. Ya da kumrular yemezse en kötü arkadaşlar gidiyor. E, yabani güvercinler falan yiyor. Hiç yoktan hayvanlar nasiplenmiş oluyor. Ziyan olmuyor. Bu şekilde genel itibariyle bıldırcın kafesi yani güzel oldu. Ee, daha ilerleyen zamanlarda şöyle bir sistem yapacağım arkadaşlar. Yani öyle düşünüyorum. Şöyle. Ee, bunlar bu şekilde. Altına yine bir şöyle ince bir tahta çakacağım. Aynı bu boyutta. Şöyle bir bu tahtayı çakacağım. Yani sürmel olacak çekmece gibi. Sonra diğer altına da bir tane daha yine böyle e, bir kafes yapacağım. Yani altlı üstlü e, bıldırcınlar orada durabilirler yani. Güzel olur. Ama ilerleyen zamanlarda tabii yani üretime başlayınca artık bıldırcın almam muhtemelen. Eğer hani güzel renklerde bir bıldırcın bulursam alırım. Hani şöyle sarı renklerine, beyaz renklerine yakın bıldırcınlar var. Onlar hoşuma gidiyor. Renk olarak. Onlardan alabilirim eğer bulursam. Şunlar çıksın da bir uçuralım ya. Güzel uçuyorlar. Ee, valla dün inanın postalar muhteşem uçtu. Çok hoşuma gitti ya şu postalar. Yerden kalkamayan kuşlar. Yani artık muhteşem uçmaya başladılar. İnanın çok hoşuma gidiyor. Yani ilk geldiğine, ilk geldiği zamanları biliyorsunuz arkadaşlar. Şuradan şuraya konamıyordu hayvanlar ya. Yani yerden kalkamıyorlar hayvanlar. Şimdi maşallahları var yani. Bir uçuyorlar. Hepsi böyle sürü şeklinde on numara uçuyorlar. Şimdi hepsi çıkarsa uçuracağım arkadaşlar. Yani uçmayan kuşum şu anlık bir şeyler var işte. Şu yuvada yatan dişiler var. Diğerlerinin hepsi uçuyor şu an. Yani kümes çok güzel oldu. E, tam istediğim gibi oldu. Artık hani her şey rayına oturdu. Artık yani <laughs> çok fazla avare de yakalamaya başladık. Şu avarelerin yanına gidelim mi? On, onları incelerken de bunlar dışarı çıksınlar. <clears throat> Yani arkadaşlar bakın şöyle.
Bayağı güzel kuşlar yakaladık. Yani şu İstanbul zaten e, hani çok değer olmasa da güzel bir kuş. Bakın ne kadar tatlı bir kuş. E, erkek. Bu da bizim dişi. Oynar, oynar olan. Bakın ayağındaki plaka odaklarsa ayağındaki plakayı görüyorsunuz. Altın baraklı e, krom bir bilezik var ve arkadaşlar üzerinde rakamlar yazıyor. Gayet güzel bir kuş ya bakın. Yani gaga uzunluğu, gözünün çevresindeki o halkası falan, e, bacağın ayaklarının kısalığı, tırnakların rengi. Kuşta yani hata yok benim gördüğüm kadarıyla. Hatasız bir kuş yani bu. Zaten hatalı bir kuş da olsa zaten gidip de şey yapmaz arkadaşlar. Yani adam ona niye plaka taksın? Zaten plaka iki lira, iki buçuk lira bir şey. Yani ona plaka takmakla uğraşmaz yani adam. Kesilmez bir krom plaka. Evet, kuşlarımız çıkmış. O yüzden şunları güzelce bir uçuralım arkadaşlar. Şöyle ben bir alayım. Poşetimi elime. Poşetimi elime alayım. Videoda videoyu da sonlandırırız. Şunları uçuralım bir. Allah, avareler <laughs> çok fazla gelmeye başladı. Kuş, kuşlar çünkü kuşlar çünkü çok fazla uçurmaya başladı. Bakın uçtular şunlar. Şunlar da uçsunlar. Hepsini uçurduk arkadaşlar. Evet bakın. Hepsi uçuyor şu an. Hepsini uçurduk arkadaşlar. Vallahi maşallahları var kuşlarımın. Güzel güzel uçuyorlar. Havalar da güzel. Havalar da güzel olduğu için yani hiç korkusuzca uçuruyoruz kuşlarımızı. Nerede, nereye gittiler kim bilir. Bir, bir uçtular arkadaşlar var ya, sineğe kadar çıkıyorlar uçtukları zaman. Bakın şurada beyaz uçuyor. Bakın hop, hepsi sürü şeklinde uçuyorlar. Çok güzel oldu. Şuradan da gö- gösterebilirsem eğer. Döndüler. Çatım olduğu için çatıdan fazla seyredemiyorum. Şu tarafa gelirlerse eğer göre, görebiliyorum. Bakın. Şuradalar. Uçuyorlar bakın hepsi. Hepsi uçuyor bakın, görebiliyor musunuz? Çok güzel ya. Böyle olduğu zaman benim hoşuma gidiyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bayağı uzun bir video olmuş. on bir dakikalık bir video. Bayağı dolu dolu geçti video çünkü <laughs> hem e, oynar yakaladık bir tane güzel. Onu, onun şeyini çektik. E, videosunu. Daha sonra e, kendi bir kuşum yumurtlamış. Onun <laughs> videosunu çektik. Daha sonra bıldırcın kafesi yaptım. Onu çektik. Sonra kuşları da uçurduk. Dolu dolu bir video oldu. Umarım beğenirsiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ve kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar.